Selamlar sevgiler kıymetli dostum, dersime hoş geldin. Merhabalar, ben Onur Hocam. Bugün seninle beraber pekiştirme testi 1'deyiz. Umarım keyfin yerindedir. Keyifli bir test çözeceğiz. Dersimize bakacağız. Ve bununla beraber işlemiş olduğumuz haber metni konusunu birazcık daha pekiştirmiş olacağız. Hazırsan kıymetli dostum, hemen ilk sorumuzdan çözümümüze başlayalım. Evet, 1 ve 2. soruları metne göre cevaplayınız demiş. Hemen metnimizi şöyle bir inceliyoruz. Dünyanın bilinen en büyük tatlı su incisi Hollanda'da açık artırmayla satışa çıkıyor diyor. Uyuyan Aslan İncisi adındaki incinin şekli bilinenin aksine yuvarlak değil. 578 karat ağırlığındaki incinin sahibi Herman Domisse. İnci maddi nedenlerden dolayı satışa çıkardığını söyledi. İncinin farklı bir şekle sahip olmasının yanında bir diğer özelliği de neymiş? Hiçbir insan müdahalesi olmadan doğal yolla ortaya çıkmasıdır. Son 200 yıl içinde ilk kez doğal bir tatlı su incisi satışa çıkarılıyor. İncinin değerinin 300 bin ile 540 bin euro arasında olduğu tahmin ediliyor demiş. Uyuyan Aslan İncisi Lahey'deki müzayede evinde satışa çıkarılacak diyor. Metnimizi okuduk. Bu haber metniyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş değerli dostum. Hemen inceleyecek olursak açık ve net anlaşılır bir anlatıma sahiptir. Kesinlikle sade bir dil kullanılmış. Öyle yabancı bir sözcük yok. Anlaşılır bir dile sahip. Haberi yapan kişinin kişisel yorumlarına yer verilmiştir. Değerli dostum, haber metninde zaten objektiflik ön plandadır. Bu metinde de öyle öznel bir kişisel bir yoruma denk gelmiyoruz. Olan olduğu gibi objektif bir biçimde anlatmış. Dolayısıyla doğru yanıtımız elbette B şıkkı olacaktır bu noktada. Peki, ikinci sorumuza geldik. Bu haber metninde aşağıdaki 5N1K ögelerinden hangisinin cevabı yoktur diye sormuş değerli dostum. Burada şöyle bir bakacak olursak ne vardı? Olayımız neydi? İncinin satışı, değil mi? Ne sorusunun cevabını buluyoruz. İncinin kime ait olduğu bilgisi söz konusu. Nerede? Hollanda'da olduğunu biliyoruz. Nasıl? Açık artırmayla satılacakmış. Fakat ne zaman satılacağına dair bir bilgi olmadığı için elbette doğru yanıtımız bu noktada D şıkkı olacaktır. Peki üçüncü sorumuza geldik. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmıştır diye soruyor. Şöyle bir inceleyecek olursak Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından Aydın, Uşak, Denizli, Afyonkarahisar ve Muğla'da yarın kuvvetli sağanak beklendiği bildirildi. Genel Müdürlük'ten yapılan açıklamaya göre yarın Aydın, Muğla, Denizli, Afyonkarahisar, Uşak'ın genelinde görülecek gök gürültüsü, sağanak yağış diyor. Tabii ki değerli dostum bu bir, değil mi? Haberdir. Haber metninden alınmıştır. Hava durumu ile ilgili bir haber metni oluşturulmuştur.
Aşağıda verilen açıklamalardan hangisi ayraç içindeki haber terimiyle uyuşmamaktadır diye sormuş. Hemen şöyle bir inceleyelim değerli dostum. <clears throat> Toplumu ilgilendiren, etkileyen bir olay veya düşünce ile ilgili olarak yayın organlarınca verilen bilgi haberdir, doğru bilgi. Haber topluma yayma ve üyelerine iletme işiyle uğraşan kuruluş demiş, muhabir diyor. Kişiye bu ad verilir. Evet, bu haber kişisi değil mi? Toplayan, ileten kişi muhabir olur. Fakat değerli dostum bu noktada kuruluş diyorsa aklımıza ne gelecek? Ajans gelecek, değil mi? Bu bir kurum, kuruluştur. Dolayısıyla burada uyuşmadığı için doğru yanıtımız B şıkkı olacaktır. Peki geldik 5. sorumuza. İnternet haberciliğinin geleneksel gazete haberciliğine göre en önemli üstünlüğü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş kıymetli dostum. Hemen şöyle bir inceleyelim. Haberlerde okur yansımalarının hemen alınabilmesi. Evet, aynen de öyledir. Biz zaten bunu geçen dersimizde konuştuk, tartıştık değil mi? Neydi? Bir kere internet haberciliği daha hızlı idi. Bunun yanı sıra okurdan hemen geri dönüt alınabiliyordu değil mi? Yaptığımız yorumlarla, mesajlarla bunu sağlayabiliyorduk bu anlamda. O yüzden geleneksel gazete haberciliğinden tabii ki daha farklı olacaktır. Avantajlı bir durumdur. Altıncı sorumuza geldik. İki metnimiz var değerli dostum. Bu iki metin karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur diye sormuş. Hemen şöyle bir inceleyelim bakalım hangisi yanlış olurmuş. Şimdi diyor ki yanardağ buzul altından lav püskürttü. İzlanda'nın güneyindeki yanardağ 190 yıl sonra sessizliğini bozdu ve gece yarısı lav püskürtmeye başladı. Patlayan yanardağ başkent Reykjavik'in 160 kilometre güneyinde, ülke hızla buz erimesine karşı alarma geçirildi demiş. Kadıköy Sahaf Günleri başladı. Kadıköy Ali Suavi Sokak'ta başlayan Kadıköy Sahaf Günleri 17 Haziran'a dek devam edecek diyor. Şimdi değerli dostum her iki metnin bir kere haber metninden alındığını görmekteyiz. O yüzden her ikisinde dilin göndergesel işlevde kullanıldığını söylemek net bir şekilde mümkündür. Onun yanı sıra her ikisinde de anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmıştır değil mi? O. İşte yanardağ patladı. Kim? O. Ne? O. O yüzden üçüncü kişi var anlatımda. Birinci metin sosyal bir haberden bahsedilmiş diyor. İkinci metin ise sanat haberinden. Evet, baktığımızda insanları ilgilendiren bir durumdan bahsediyor. Bu noktada ikinci metin ise bir sahafın açılmasından bahsediyor. O yüzden sanatsal diyebiliriz. Her iki metinde de 5N1K soruların cevabı vardır. Kim, nerede, nasıl, niçin değil mi? Bu soruları bulduk değerli dostum. Fakat her iki metinde de yalın bir dille yazılmış tüm kelimeler gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. Ama burada mecaz anlamda kullanılan kelimeler olduğunu görüyoruz. Mesela burada birinci metnimizde sessizliğini bozdu ifadesi. Şimdi bir yanardağdan bahsediyor ve bu yanardağ için sessizliğini bozdu ifadesini kullanmış. Kıymetli dostum, bu mecaz anlamdır, değil mi? Yani ancak bir burada kişi sessizliğini bozabilir, değil mi? Yani bu noktada. Burada bir mecaz anlam söz konusu. Dolayısıyla hepsinde gerçek anlam vardır dersek yanlış olur. Bu nedenle doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Şimdi 7. sorumuza geldik. Bu parçada anlatılan olumsuzluk haberde aşağıdakilerden hangisinin kullanılmamasından kaynaklanmaktadır diye sormuş. Hemen şöyle bir inceleyelim bakalım. <clears throat> Gazete okurlarının bir gün içerisinde gazete okumaya ayırdıkları sürenin yaklaşık 15 ile 25 dakika arasında değiştiği hesaplanmaktadır. İnternet kullanıcılarının haber okumak için ayırdıkları süre ise daha azdır. Bu nedenle eğer muhabirin iki otomobilin çarpışması haberini öyküleyici tarzda otomobil sürücüsünün sabah evinden ayrılmasıyla başlattığı düşünülürse hikaye uzar ve pek çok okuyucu gazete okumaya ayırdığı süre içerisinde kazanın sonunda belki de otomobil sürücüsünün ölmediğini öğrenemez. Bu durum söz konusu haber ve diğer haberlerin okunurluk sayısında olumsuz etkilemektedir. Bu noktada değerli dostum senle de bir haber tekniği görmüştük hatırlayacak olursan, ters piramit tekniği. Ne yapıyordu? Hedef kitlenin ilgisine göre en can alıcı, en merak uyandırıcı şeyi en başta veriyordu. Ardından da konunun detaylarına iniyordu. Ama burada böyle değil. Bundan bahsetmiyor. O yüzden de buna uyulmamaktan kaynaklanan bir olumsuzluk anlatılmış. Dolayısıyla doğru yanıtımız B şıkkı olacaktır. Şimdi 8. sorumuza geldik. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde haber yazıları hakkında yanlış bir bilgi verilmiştir diye sorulmuş. Hemen şöyle bir inceleyelim bakalım. Nerede bir yanlış bilgimiz varmış. Şimdi kıymetli dostum şurada bir bilgi dikkatimizi çekiyor. Alışagelenin dışındaki olay ve durumlar kişisel yorum ve değerlendirmelerle aktarılır. Şimdi evet, alışılagelenin dışındaki olaylar aktarılır ama bu kişisel bir yorumla yapılmaz. Elden geldiğince objektif olanı olduğu gibi yansıtılarak yapılır. O yüzden bu tabii ki yanlıştır. Bir haber metni için doğru değildir. 9. sorumuza geldik kıymetli dostum. Bir metnimiz var. Bu haber metniyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Bakalım hemen. Amerikan Ulusal Havacılık Uzay Dairesi yani NASA'nın uzay aracı Perseverance 7 aylık uzay yolculuğunu tamamlayıp Mars'a başarılı bir iniş yaptı. 1 ton ağırlığındaki araç Perşembe günü TSI 23.55'te Jezero adlı kratere indi. Kraterde milyarlarca yıl önce dev bir göl olduğu düşünülüyor. Araç kızıl gezegende kalışı süresince geçmiş yaşam izini araştıracak. Üzerindeki ekipman sayesinde mikroskopik görüntü elde edebilen Perseverance elde ettiği veriler dünyaya gönderilecek, değerlendirilecek. Ancak kontrol merkezindeki mühendisler tekerlekleri döndürmeden önce aracın tüm sistemlerinin yolculuk ve iniş nedeniyle zarar görüp görmediğini inceleyecek demiş. Şimdi değerli dostum, bu bir haber metni. Evet ve ilginç haber kapsamında değerlendirebilir. Çünkü sıra dışı bir durum var değil mi? Bir yolculuk var. 7 aylık bir yolculuktan ve Mars'a bir inişten bahsediyor. Baktığımızda böyle öznel bir şey görmüyoruz. O yüzden tarafsız habercilik anlayışına uygun yazıldığı söylenebilir. Baktığımızda 5N1K soruların cevabı ver. Burada değil mi? Nasıl olduğu, kim tarafından, nerede gibi soruları bulabiliyoruz. Haberde haberi yapan kişinin yorumu ağır basmaktadır diyor. Fakat böyle bir yorum, kişisel bir yorum göremiyoruz değerli dostum metin içerisinde. Anlatım açık ve anlaşılır bir şekilde yapılmıştır. Fakat böyle kişisel bir yorum göremediğimiz için elbette doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır bu noktada. Şimdi geldik 10. sorumuza kıymetli dostum. Bu haber yazısında aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye sormuş. Şöyle bir inceleyelim. Yozgat'ta etkili olan dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Ceviz büyüklüğünde yağan doludan aracını korumak isteyen M. Özüpek demiş. Kafasından yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Yozgat'ın Türkmen Sarılar, Yassıhöyük ve Canpaşa köyü çevresinde etkili olan dolu yağışı nedeniyle otomobillerde etkili olan dolu yağışı nedeniyle otomobillerde, çatılarda ve su ısıtma sistemlerinde hasar oluşmuş. Hasar görmemesi için otomobilin üzeri kapatmaya çalışan M. Özüpek kafasına isabet eden ceviz büyüklüğündeki dolu nedeniyle yaralandı. Özüpek çevredekilerin yardımıyla hastaneye kaldırıldı diyor. Şimdi değerli dostum, nerede? Yozgat'ta bir kere bu olduğunu biliyoruz. Ne peki olay ne? Dolu yağışının insan hayatını olumsuz bir şekilde etkilemesi, hatta bir kişinin yaralanmasına sebep olması. Peki bu kim? M. Özüpek diye bir vatandaş değil mi? Bunun olduğunu biliyoruz. Peki nasıl oluyor bu? Hasar görmemesi için otomobilin üzerini kapamaya çalışan Özüpek kafasına dolu isabet ediyor. Ceviz büyüklüğündeki bir dolu ve sonrasında çevredekilerin yardımıyla hastaneye kaldırılmış. Peki hocam ne zaman oldu? Var mı? Bulabildik mi? Ne zaman olduğuna dair bir bilgi olmadığı için elbette doğru yanıtımız değil mi? B şıkkı olacaktır. Şimdi geldik 11. sorumuza. Aşağıdaki haber cümlelerin hangisinde yay araç içerisindeki sorunun cevabı yoktur diye sordu değerli dostum. Baktığımızda dün gece Sivas'ta kurtlar çiftçinin köpeğine saldırdı. Nerede? Sivas'ta. Doğru. Bakanlık illere yüz yüze sınav uygulamalarına ilişkin yazı gönderdi. Kim? Bakanlık.
İstanbul barajlarındaki doluluk oranı son günlerdeki kar yağışlarının etkisiyle %69,83'e yükseldi. Ne yükseldi? İstanbul barajlarındaki doluluk oranından bahsediyor baktığımızda. Bu da doğru, yine yanıtlamış. 2022 Dünya Kupası elemelerinde dün gece Türkiye Hollanda'yı 4-2 yendi. Ne zaman? Dün gece. Türkiye koronavirüs salgında yeni bir dalgayla karşı karşıya kaldı demiş. Neden kaldığına dair bir şey söylüyor mu? İşte ne bileyim, önlemlere dikkat etmediğinden. Değil mi? Böyle hiçbir şey demiyor. Sadece yeni bir dalgayla karşı karşıya kaldı diyor. Neden sorusunun cevabı olmadığı için elbette doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Peki. Şimdi 2018 MSÜ sınavında çıkmış bir soru. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirmelidir diye sordu değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak. Bakalım ne getirilmeliyiz. Şimdi şuraya baktığımızda torna tezgahının başında umutsuz, umarsız, karamsar. Tezgahtan ayrılınca da çaresiz, bitkin. Şimdi burada tabii kullanmamız gereken noktalı virgüldür. Neden? Çünkü torna tezgahının başında olmuş olduğu duygu haliyle tezgahtan ayrıldığında hissettiği duygu hallerini ne yapıyoruz? Noktalı virgül yardımıyla birbirinden ayırıyoruz. Bunu bulmuş olduk. Devam ettik. Bir şeyler mırıldadığını anımsıyor dedi. Bir sıralı cümle, virgül kullandı. Cümleye devam ediyor. O yüzden virgül attık değerli dostum. Bu da tamamdır. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi diğer noktalama işaretimizi şöyle bir bakalım. Ne varmış başka? Baktığımızda ise ne görüyoruz? Şurada bir alıntı ifade var. Ben artık bir efsaneyim demiş. Tırnakla başlatmış. O yüzden burada iki nokta kullanmak durumundayız. Alıntı ifadeyi belirtmek üzere. Devamında ise bir daha Elvis gelir mi? Bir daha diyor. Gelir mi diye soru sormuş. Lütfen burada dikkat değerli dostum. Soru sormuş fakat cümleyi devam etmiş. Cümleyi devam ettiği için burada soru işareti değil virgül kullanmamız daha doğru olacaktır. Ne yapacağız? Ancak soru soruyorsa gerçekten cümlenin sonuna soru işareti getirebiliriz. Fakat burada soru sormuyor. Gelir mi bilemem diyor. Cümleyi tamamlıyor, noktalıyor. Dolayısıyla buraya da nokta getirdik. Bu nedenle doğru yanıtımız C şıkkı olmuş oldu. Kıymetli dostum, böylelikle testimizin sonuna geldik. Katılımın için çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir dersti, keyifli bir test çözümüydü. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.